Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kaptan Kanca'nın bugünkü bölümünde kaska kamera bağlayacağız. Bak şöyle bir aparat çıkmış. Ben şunu kullanıyordum ve çirkin bir görüntüsü vardı. Şu aparattan temin ettim. Aldım. Bakalım deneyeceğiz, göreceğiz. Şöyle iki tane yapışkanı falan var yanında. Bunlar yardımıyla montajı sağlanıyor. İçerisinden bir tane de şöyle bir vidası çıkıyor. Ama buna medya mod kullanıyorsanız GoPro'da şöyle bir düz uzatma almanız gerekiyor. Düz uzatmayı da şöyle takacaksınız ki mikrofon taktığınızda kaska çarpmasın. En azından benim kaskım için öyle yani. Şimdi ben normalde bu şekilde kullanıyordum. Bunun bağlantısı nasıl yapıyordum? Şurada kemerleri var bunun. Bir tane de alttan kemeri gidiyor. Bunları bağlıyorsun. İçeri mikrofonunu yerleştiriyorsun. Mikrofonun kablosunu getiriyorsun. Şuradan GoPro'ya bağlıyorsun. Böyle standart bir bağlantısı vardı. Şöyle zaten sökerken de görürsünüz şimdi. Bak abi. Bağlantısı bu şekildeydi. Estetik durmuyordu. Video çekmeden böyle sürüş yapacağım zamanlarda beni rahatsız ediyordu açıkçası. Hani böyle kötü bir görüntüsü vardı, çirkin bir görüntüsü vardı. Ama iş görüyor mu? Görüyor. Sağlam mı? Sağlam abi. Sağlamlık konusunda şundan daha iyi olabileceğini düşünüyorum. İnşallah o da sağlamdır. Bir sorun yaşamayız. Böyle bu şekilde bir ekipman bu. Şöyle iki tane kemeri var. Şurada altta da kemerleri gidiyor gene. Bu strapleri şuradan geçiriyorsunuz. Kaskın içinde yapıyorsunuz tabii bu işlemi. Şöyle takıyorsunuz. Bu kaskın çenesini tutmuş oluyor. Bu şekilde bir işlem. Şu ben şunu da getiriyordum. Şuraya bir aparat taktım. Getirip kaskın içinde çenesini direkt şuradan hop yapıştırıyordum. Oluyordu, bitiyordu. Aslında pratik ve kullanışlı oluyordu. Sadece görüntüsü çirkin. Onun yerine bakalım diğeri nasıl olacak. Bir de onu deneyeceğiz. Nasıl duracağını bir bakıyorum önce. Şöyle bir görüntüsü olacak. Beni çok rahatsız edecek mi? Beni çok da üzmeyecek açıkçası. Şöyle nasıl sizce? İçinden çıkan bantlar gayet böyle sağlıklı gibi duruyor ama bu zamanla buralarda toz toprak yapar mı? O birazcık üzücü olabilir yaparsa. Keşke hepsini sökmeseydim. Evet, zaten böyle tam oluyormuş yani. İki tane bant var içinde ama birisi yeter herhalde yani. Neyse şöyle bir iyice ezeyim şuna, iyice yapışsın da. Yani gerekirse şu bandı da bir kat daha koyabilirsiniz içine. Yani bir tık daha böyle kalın bir yapısı olur. Güzel olur mu emin değilim. Yani belki biraz daha soft bir yapışma sağlıyordur. Ya da böyle sökün takın başkasında da kullanabilin diye koymuşlardır. Ondan emin değilim. Şu eğimli noktaya ben bir parça daha bant koyacağım. Çünkü benim kaskımın ağız yapısı düz yani. Hani orada orada öyle bir çıkıntım yok. O çıkıntım olmadığı için bant koyacağım bir parça daha ki problem yaşamayayım. Oradan toz toprak girip de sonra yapışkanına zarar vermesin. Şuradan bir parça şöyle kestim abi. Bunu bu araya yapıştırıyorum. Şimdi aslında bunun üstüne ikinci kat <laughs> yapışkanı atsam çiçek gibi olacak, zımba gibi olacak. Ama şöyle bakacağım. Biraz böyle açarak yapın. Şey bir yapısı var. Tam ortalıyorum. Evet, böyle gayet güzel oldu. Şu şekilde böyle oturttum abi bak. Ha, bunu yukarıdan falan takabilirsiniz. Ters takabilirsiniz. Ama uğraştırır yani. Aslında ters taksam da olur. Şimdi aparatın montajı böyle. Aparata bir de kamerayı takacağız. Aparatı taktım böyle. Uzun uğraşlar sonucu. Şimdi vidayı taktıktan sonra şunu getirebildiğim en son noktaya getiriyorum.
Güzel. Şimdi ayarını yapıyorum şöyle yönünü. Diğerinden daha geniş bir açıya sahip oldum en azından şimdi çekim yaparken. Diğerinde tek bir açım vardı. Tak yapıyordum. Düzeliyordu. Burada biraz da kontrollü gitmem gerekecek. Şöyle bir bakayım nasıl durdu. Abi daha şık durmadı mı sizce? Siz ne diyorsunuz? Bir yorumlara yazın. Yani şu aparattan daha şık olduğunu düşünüyorum. Bunu niye sardın diyeceksin. Sen niye böyle yaptın diyeceksin. Rüzgar alıyor. Rüzgar aldığında da ses patlama çatlama yapıyor. Temiz bir ses alabilmek için. Ya benim videolarıma bakın. Çok fazla sesle oynamıyorum ben açıkçası. Öyle yok gürültü efektiymiş, şuymuş, buymuş atmıyorum. Genellikle orijinal sesini kullanıyorum. Ve onu da şunun yardımıyla alıyorum. Buna ne yaptım? Bir tane paket lastiği. Şu mikrofonun üstüne bak, boş bir mikrofonum vardır şurada, göstereyim. Bu mikrofonun üstüne şunun şu yumuşak yerinden böyle kesip katlayıp paket lastiğiyle bu hale getirdim. Bant da yapabilirsiniz. Bant olunca ses birazcık boğuk geliyor. Ben onu sevmediğim için, zaten ben de böyle sakin sakin konuşan bir adam olduğum için ben sorun yaşamak istemiyorum. O yüzden böyle koydum ve gayet sağlıklı sesler almaya başladım. Sonra da hiç değiştirmedim. Kesinlikle marka reklamı yapmıyorum. Burada kullandığım bütün ürünler kendi paramla aldığım ürünler. Herhangi bir yerle bir işbirliğim yok kesinlikle. Şimdi içine yerleşimine geçeceğiz. Şu kabloları falan içine yerleştireceğiz. Artık düzeni kurduk yani. Bunu takana kadar evet. E, diğerini zaten seyyar diye ben bunu da takmıyordum. Pardon. Sadece sağ tarafı çıkardım abi. Tek tarafı çıkardım. Çok fazla sağa sola dolandırmak istemiyorum. Intercom'um da var. Intercom'un montaj videosu da ilerleyen günlerde gelecek. Belki siz bunu izlerken gelmiştir. Şimdi GoPro'da şöyle bir adaptör kullanmanız gerekiyor. Maalesef T R S'den T R R S'ye dönüştürüyor. Hop T R R S'den de siz şunu şöyle takıp stereo ses alıyorsunuz. İşte temiz bir ses almak için bunu böyle yapmanız gerekiyor. Başka türlü alamıyorsunuz. Çok denedim, çok uğraştım, olmuyor abi. Yani bilgisayardan yaparım ederim diyenler vardır. Hani kendine güveniyordur. Yaparsınız. Yapılıyor, yapılmıyor değil ama benim istediğim kadar temiz ve sağlıklı bir ses alamıyorsunuz. Şu kablolar birazcık böyle bize fazlalık gelecek. Onun için böyle makaron kullanmayı düşünüyorum. Yerleşimini yaptıktan sonra, ayarladıktan sonra en son şöyle kabloları şunun içine koyup şu ısıyla daralan makaron. Şunu şöyle zıt yapıp küçülteceğim abi. Öyle bir düşüncem var. Şimdi şu kabloları nereye saklayabilirim? Sanki saklayamayacağım. Biraz yaymam gerekecek. Bu şekilde koyarsam muhtemelen sağdan soldan bastıracak yani. Şöyle birazcık açacağım bunu. Şimdi şunu artık bu şekilde takamayacağım için mecburen pedin kenarına böyle sıkıştıracağım. Şu pedin kenarına. Bak şurada şu interkomunki. Bunu da diğer tarafa sıkıştıracağım abi. Onun için şu aparata artık ihtiyacım kalmadı ve şunu çıkartıyorum. Ya da üç M bantla şunu şöyle bantlayayım. Sanki öyle daha sağlıklı olur. üç M bantla bunu buraya çeneye bantlayayım abi ben. Bunu oraya üç M bantla bantlayacağım. Tam yeri şurası. Yerini ayarladığım. Kabloyu da toparlayabilirim. Kablonu şöyle gitsin geri dönsün şeklinde yapayım olmazsa çok fazla beni rahatsız etmesin. Şu arkayı da açtım birazcık. Çünkü oraya doğru atacağım bu kabloyu. Bu kabloyu bu arada bantlayabilirsiniz. Yani şey yapmak zorunda değilsiniz. Böyle bu şekilde atmak zorunda değilsiniz. Ben beni rahatsız etmesini istemiyorum. Sağa sola takılmasını istemiyorum.
Orada beni rahatsız edeceğini düşünmüyorum senin. Şu arkadaki fazlalıktan kurtulduk. Bak böyle oturttum. Şu çıtını da takayım şuraya. Tamamız. Evet. Şimdi bunu oturttum. Bunu bu şekilde böyle içine sakladım abi. Şu elimde kalan fazlalık üçen bandı açacağım. Bunu tam tutmayabilir çünkü. O sebepten şunu şöyle bir etrafından ufak çevirdim. Şunu şu üçen bandı şöyle bantladım. Bak abi şuradaki kabloları da makaronun içine geçirdim. Şu fazlalıkları falan koydum. Şunu şöyle kıvırıp şöyle içine doğru atacağım. Çok yanağımı da rahatsız etmeyecek şekilde şöyle yerleştireceğim. Mikrofonu da şuraya bak sabitledim. Şu bantla sabitledim abi. Şu ucunu da GoPro'daki Media Mod'un şu zımbırtı kısmına takıyorum bak. Jack kısmına taktım. Şurada bir makaronla kabloları toparladım. Kabloları gayet rahat bir şekilde içeri doğru attım. Şuradan arkaya doğru kabloları uzattım. Öne mikrofonu çıkarttım. Böyle görünüşü de böyle bu şekilde. Sadece şurada bir ufak operation yapmam lazım. Şu son koyduklarımı oturtmam lazım yerine. Ondan sonra hiçbir problem kalmayacak gibi. Bakalım deneyeceğiz. Şu an gayet güzel. Hiçbir şey sağıma soluma çarpmıyor. Bunu arkadan taktığım kablolar, koyduğum kablolar sağdan soldan beni rahatsız etmiyor. Bakayım. Etmiyor. Biraz daha boş kısımda kalıyor onlar. Sadece şu şuradaki gerginliği ayarlayacağım. Burası çok kat kat oldu çünkü. Oops, onu da nasıl yapabilirim? Şurada en alttaki boş kısmına doğru atsam. Aynen buradan beni rahatsız etmez.
Ses, sesim nasıl geliyor baba?
Evet, gayet güzel abi. Sesi beğendim. Şimdi bir yorumlara yazmanızı istiyorum. Sizce bu mu? Bu mu? Bu aparat mı? Bir bunun şöyle ayrımını yapalım. Sizce hangisi güzel durdu? Hangisi estetik durdu? Hangisi daha sağlıklı sizce? Bunu yorumlara yazmanızı istiyorum. Bunun dışında merak ettiğiniz bir şey varsa temiz ses almayla, motovlog çekmeyle, işte kaska montajla ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara bekliyorum abiler. Sizce motovlog rehberi oluşturalım mı? Nasıl çekilir, nasıl temiz ses alınır, işte en iyi görüntü kalitesi nasıl alınır, nasıl editlenir, nasıl yüklenir? Bütün böyle detaylarıyla değinebilirim isterseniz. Bunu da yorumlara yazın eğer birkaç isteyen olursa e, bu seriyi de başlatacağım ve bu rehberin ilk videosu da kaska kamera montajı olmuş olacak. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere.